Türk Kurtuluş Savaşı, Türk milleti ve onun kahraman ordusunun ya istiklal ya ölüm parolasıyla maddi ve manevi tüm varlığıyla yapmış olduğu emsalsiz bir savaştır. 1921'de Sakarya Meydan Muharebesi ile Türk ordusu Yunan ordusuna karşı büyük bir başarı kazandı. Vatanın kurtarılması için Anadolu'daki Yunan kuvvetlerinin kesin imhası gerekiyordu. Bunun için Türk ordusunun savunma düzeninden süratle taarruz durumuna getirilmesi maksadıyla 1922 Ağustos ayına kadar hazırlıklar tamamlandı. 26 Ağustos 1922 saat 03.30'da Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, muharebe idare yeri ve aynı zamanda ordu gözetleme yeri olan Kocatepe'ye çıktılar. 26 Ağustos saat 05.30'da sabahın ilk ışıklarıyla beraber Türk ordusu 200 topla 15 dakikalık bir tanzim atışını müteakip 1,5 saat düşman mevzilerine yoğun bir topçu ateşiyle Türk Kurtuluş Savaşı'nın kaderini belirleyecek olan Büyük Taarruz'u başlattı. Yapılan isabetli atışlar en şiddetli olarak Kalecik Sivrisi, Tınaztepe, Belentepe hattında toplanmıştı. Düşman neye uğradığını şaşırmıştı. Tam bir baskın sağlandı. Bu zaman esnasında piyadeler düşman mevzilerine yaklaştı ve Türk ordusu bütün cephede hücuma kalktı. Düşman tahkimatı üzerinde açılan geçit ve gediklerden istifade ile Türk birlikleri Yunan ordusunun savunma hattını ve düzenini kırmayı başardı. Bu suretle muharebenin ilk günü Yunanlıların en güçlü mevzileri ele geçirildi.